Zamanda enerjiyle ilgili ilginiz varsa, bu alanda çalışmak istiyorsanız ve gelecekte 21.
Hani sen ses seviyelerini bizim takip edemeyeceksin.
yüzyıldaki enerji konusunda söz sahibi olmak istiyorsanız sizleri de okulumuza bekliyoruz. Gelecek Cezeri Yeşil Teknoloji ile gelecek.
Hocam.
Merhaba gençler. Cezeri Yeşil Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Enerji Verimliliği Çevrim İçi Bilgi Yarışması'na hoş geldiniz. Tabii enerji 21. yüzyılın en önemli değerlerinden bir tanesi. Biz de bu konuda okul olarak hem sizlerin farkındalığını artırmak hem de okulumuzun yaptığı çalışmalar konusunda sizleri bilgilendirmek amacıyla bu yarışmayı düzenledik.
Ses.
Bu yarışmayla birlikte aynı zamanda enerjiyle ilgili ilginiz varsa, bu alanda çalışmak istiyorsanız ve gelecekte 21.
Yayında.
yüzyıldaki enerji konusunda söz sahibi olmak istiyorsanız sizleri de okulumuza bekliyoruz. Merhaba gençler. Cezeri İş Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Enerji Verimliliği Çevrim İçi Bilgi Yarışması'na hoş geldiniz.
Atladık mı yani? Peki bir şey diyeceğim. Bu son versiyonu indirdim dedin ya.
Tabii Merhaba gençler.
Hocam bunun sesi yokmuş bile.
Cezeri İş Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Enerji Verimliliği Çevrim İçi Bilgi
Şimdi sessiz.
Mikrofonla mı açalım?
Yarışması'na hoş geldiniz.
Mikrofon
Tabii enerji 21. yüzyılın en önemli değerlerinden bir tanesi. Biz de bu konuda okul olarak Merhaba gençler. Cezeri İş Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Enerji Verimliliği Çevrim İçi Bilgi Yarışması'na hoş
3, 4, 5, 6, 7. Durdurmadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam hocam, hemen kuralım, bitirelim.
Çağırayım mı o zaman geldim?
Yok, biz şeyimizi kuralım hocam, akışımızı. Hani içerik yapacağız ya. Şimdi bir.
Ha, onun için diyorsun.
İlk önce ne olsun hocam?
O kısa bir okul teaser'ımız vardı ya.
Şimdi ana ekran.
Ha, şeyleri yapacaksın, pardon. Bir okul afişi olacak.
Aç az sonra.
Şeyin afişi var. Az sonramız olacak.
Tamam. Bu az sonrayı burada indirilenlerde o. Attım, tamam. Bu tamam.
Tamam.
Hı hı.
Daha sonra
Merhaba gençler. Cezeri İş Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Enerji Verimliliği Çevrim İçi Bilgi Yarışması'na hoş geldiniz.
bizim full olduğumuz altta Erdem Kadir ve İlyas Hoca'nın yazdığı sayfamız vardı ya. Hemen
Tabii enerji...
Ne diyeceğiz ona?
Ekran, tam ekran isim yaz istersen.
Geniş tam ekran mı? Tam ekran.
Tam ekran isim.
Bu tam ekran bir. Bir de tam ekran isimli olsun.
Yani ilk başta normal tam ekran gelsin diyorsun.
Sizi kamera o zaman, bu kamera.
Tamam.
Video yakalama aygıtı. Tamam.
Açayım mı kamerayı? Görmediği için böyle yapıyorum.
Bence görür hocam. Açık bakınca. Benim yüzümden oldu ya. Ben şaşırttım sizi de.
Ne diyorsun?
Çok saçma ya. Tamam hocam, bu tam ekran. Bu arada çok güzel görünüyor her şey. Bu tam ekran.
Tam ekranımız.
Tamam.
Tam ekranla başladık. Dı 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 konuştuk.
Çoğalt diyorum bunu.
Ondan sonra tam ekran isim yaz istersen.
Tam ekranda isimli. Ekran isimli.
Evet.
Şimdi isim indirilenler. Ercan, Ercan. Müdür mü? Siz.
Yok yok biz. İlk önce biz. Tamam.
Tamam. Değil mi?
Okey. Ondan sonra yine tekrar tam ekrana döndük.
Tam ekran. Hı.
Geliyoruz, geliyoruz. Konuşuyoruz.
Şu şey var. Yarışma. Yarışma anı küçük.
Pencere.
Pencere mi diyeyim?
Yok, tam şey düşün.
Küçük diyeyim. Bir de tam diyeyim.
Tamam.
Şimdi yarışma anı küçük olan da o şeyde. Şuraya atmıştım. Hocam şu küçük olan değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi buraya bir tane de şunun aygıttan lazım. Onu da buraya atalım. Küçük. Aynı anda çalıştırmaması için kopyalıyorsun. Yoksa çakışıyor, çalışmıyor.
Öyle mi?
O yüzden kopyalıyorum onu. Tamam hocam. Şimdi buraya da bir tane şey. Ekran pencere görüntüsü.
Ekran yakalamam mı?
F11, evet. Ekran yakalama. Bu değil. Bu değil. Ekran yakalama değil o. Başka bir şey. Pencere yakalama. Explorer Cloud. Tamam. Küçük olan.
Bir tık daha büyütebilirsin belki. Gibi.
Değil mi?
Tamam.
Tamam hocam. Bir de yarışma anı büyük. Bazen tam ekranımız var zaten, değil mi?
Tam ekran yok. Hem kaynağını yani tam soru ekranı gibi bir şey vereceğim demiştin ya.
Hangisi? Tamam. O zaman tam ekran yarışma.
Tam ekran yarışma.
Tam ekran yarışma. Bu sizin için çok lazım olacak çünkü. Pencere yakalama demiştim. Ctrl C tam ekran yarışma. Bunu bitiyor.
Tam ekran.
Tamam.
Tamam. Daha sonra
Merhaba gençler.
Introlar.
Cezeri İş Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak bu yıl ikincisini
müdürün KJ'si var.
Alt bant.
düzenlediğimiz Enerji Verimliliği Çevrim İçi Bilgi
Müdür.
Tam ekran müdür de istersen.
Yarışması'na hoş geldiniz. Tabii enerji 21. yüzyılın en önemli
Tam ekran.
Müdür KJ ya da müdürün
değerlerinden bir tanesi. Biz de bu konuda okul olarak hem sizlerin farkındalığını artırmak hem de okulumuzun yaptığı çalışmalar konusunda sizleri bilgilendirmek amacıyla bu yarışmayı düzenledik.
Bu bizim ortada olacak sadece. Sizin ortanızda. Ekran müdürü KJ. Olur mu? Şimdi buna da şundan ve yazılım.
Bunun evet.
Bu değil.
İyi olmadı.
Bence kopyalayamıyorum. Video yakalama aygıtı. Ctrl C. Şimdi indirilenlerden. Tamam.
Okey. Bir de şeyin sonunda vardı ya okul
Hocam müdür açış konuşması var. Merhaba gençler diyor ya.
tam orada da zaten KJ'yi onun üstüne belirleyeceğim herhalde.
Burada yayın devam ediyor.
Şu an.